Merhaba dostlarım, yeniden hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte miatk analizi yapacağız. Mia Teknoloji üzerine, hisse senedi üzerine konuşmalar yapacağız. Fikirlerimi belirteceğim dostlarım. Tabii ki hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermemek kaydıyla. Sadece kendi görüşlerimi bildireceğim sizlere. Umarım iyisinizdir. Ee, şimdi yeniden de hepinize hayırlı cumalar da dilerim. Bugün miatk üzerine konuşacağız. Videonun sonunda da size e, şans üzerine bir e, hikaye anlatacağım. Bir kitaptan alıntıyı sizlere okuyacağım, hatta direkt anlatmayacağım daha da doğru olması için. Evet dostlarım, miatk şu anda kırk üç doksan sekiz, tam olarak iki yüz saat günlük hareketli ortalamamızın bir tık üstünde. Burası yükseliş trendinde alım noktası olarak ve ekleme olarak kullanılabilir ama şöyle de bir unsur var, otuz beş elli ikiye kadar düşebilir. Ee, bu üst bant yetmiş olarak gözüken bant, yani bölünmeden önce sekiz yüz liraydı. Ben o dönem sekiz yüz lirada satmanın iyi fikir olduğunu, kısa vadede güzel kar vereceğinden bahsetmiştim. E, miatk videolarımı izleyenler bilir. Yani bu otuz beş elli kısımları da sanırım ya üç yüz yetmiş liralar civarlarıydı ya dört yüz liralar, her neyse buralara kadar düşme potansiyeli var. Çünkü ilk destek kısmı otuz beş elli ikide. Bunu da unutmayın Miatek'te dostlarım. Yani çok net olmamakla birlikte sanki şöyle bir yatay değil de yani düşerken şöyle bir kanalın içine hapsolacak gibi. Bu kanalı takip edelim. E, formasyonun oluşumuna bakalım bence. E, öncelikle bu önemli. Bu kanalın alt bandını destek olarak göz önünde bulundurabiliriz. Bu kanalın alt bandı buraya gelmeden itibaren bu noktalarda kırılırsa da otuz beş ellileri bence artık beklemeye geçelim dostlarım Miatek'te. Çünkü artık e, iki yüz günlük hareketli ortalamanın çok çok az üstündeyiz. Onun da altına düşebiliriz. Orta vadede halen daha e, görüyorsunuz E M A'lardan kat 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 üstünüz. Aralarındaki farkı da görüyorsunuz. Yani keş, kesişim bu E M A'ların, yani yeşil E M A'mızın, yeşil E M A'mızın sarı E M A'mızı üstten böyle e, şey yapması lazım. Kesmesi lazım yani. Kesişim olması lazım. Bu yeşil E M A alta gelecek. Bu sarı E M A'mız üste çıkacak. İşte bu hareket yaşanırsa düşüş zaten daha da çok sertleşir. otuz beş liralar değil yirmi liralardan bahsederiz. Ama bunun şu anda olması olası değil gibi gözüküyor dostlarım. Çünkü gördüğünüz üzere E M A'larımızın arasındaki fark halen daha çember açık, dar değil yani. Bu kanal halen daha açık. Tek e, geri çekilme yaşayabiliriz. Onlar da otuz beş elli civarlarına kadar olabilir. Onu da alım fırsatı olarak göz önünde bulundurabilirsiniz bence. Yani tabii ki size kalmış. Ekstra olarak yukarı yönden de altmış yedi lira artık bizim hedefimiz haline gelmiş durumda. Miatek'te e, endekse de bakalım hemen. Bir saniye şuradan hemen. Neredeydi o endeks?
Evet, burada yedi bin dokuz yüz seksen birde artık böyle son saatlerde biraz hareket yapmaya başladı. sekiz binin de üstüne bir çık, çık, bir tık çıkmıştı. Aynen yedi bin dokuz yüzün halen daha üstündeyiz. Herhangi bir sıkıntı yok dostlarım, bakın dediğim gibi yedi bin dokuz yüzün üstüne şu an için attı kendine endeks. Herhangi bir sıkıntı yok. sekiz bin üç yüze elbet gideceğimiz günler olacak. Onun haricinde bakın sadece hisse senetleri takip ediyorsanız eğer e, kripto piyasası da var. Tabii ki ben burada size şey demiyorum. Hisse senetleri boş verin, kriptoya geçin demiyorum. Yani zaten videonun sonunda bir hikaye anlatacağım. Fırsatlarla ve şansla ilgili. Hepiniz beni çok iyi anlayacaksınız. Sadece demek istediğim, hisse senetlerinde şimdi bir fırsat olur. Kripto para piyasasında olmaz. Hisse senetlerinde şimdi bir fırsat yoktur. Kısa veya orta vade için herhangi bir şey için konuşuyorum. Kripto piyasasında fırsatlar vardır. Yani at gözlüğü takıp sadece tek bir şeyin peşine sürekli inatçılık yapmak bence diğer fırsatların da kaçmasına göz yummak gibi bir şey olur dostlarım. O yüzden diyorum. Ama tabii ki e, kripto piyasasına da girecekseniz herkes yabancı, yani çoğu Türkiye'de buna yabancı veya bilmediği şeyler var. Ben elimden gelen yardımı size yapabilirim öncelikle. Şu şekilde hani bir borsa bir borsaya üye olmanız gerekiyor. Bir kripto para borsasına üyelik açmanız gerekiyor. İşte belli başlı borsalar var. Binance'tir, O K X'tir vesaire. Ha, ben neyi kullanırım? Hem Binance kullanıyorum hem O K X kullanıyorum. Hele son zamanlarda O K X kullanıyorum. O K X borsasının açıklamalar kısmında kayıt linki var. Eğer kripto paralarda bakın inanılmaz derecede fırsatlar olduğunu söyleyebilirim. Hele ki şu dönemde e, kripto videolarımı da izleyebilirsiniz. E, fırsat olan altcoin'leri de analizlerini de paylaşıyorum. E, kripto videolarımız da kanalda mevcut dostlarım. İnanılmaz derecede fırsat olduğunu bakın tüm samimiyetimle sizlere söyleyebilirim. Yani şu an bana sorsanız hisse senetleri mi yoksa kripto paralar mı? Şu an için konuşuyorum güncel olarak. Kripto paralarda inanılmaz fırsatlar var. Eğer sizin bu fırsatları kaçırmamanızı istediğim için söylüyorum. Eğer kripto paralara başlamak isteyen veya takip etmek isteyen herhangi bir şey yapmak isteyen varsa ben size komisyon indirimli O K X borsamın kayıt linkini bırakacağım. Borsasının kayıt linkini bırakacağım. Para yatırma, para çekme işlemlerini yapamam diyenler olanlar varsa da e, kanalda O K X para yatırma çekme işlemleri de gayet açık bir şekilde anlatılıyor. Ha, O K X'e beceremezseniz, yapamazsanız Binance borsası var. Binance Türk Lirası borsası var. Binance T R var. Oradan da alım satım yapabilirsiniz. Hem Binance'in kayıt linkini bırakıyorum aşağıya, hem de O K X'in bırakıyorum. Dilerseniz siz de e, kripto para piyasasındaki fırsatlara ulaşabilirsiniz dostlarım. Ben tüm samimiyetimle bunu söylemek zorundayım. O yüzden dedim. Miatek'te dediğim gibi otuz beş elli beklenebilir. Destek altmış yedi lira hedefimiz. Kısa vade için konuşuyorum.
E, buradan artık tepki alması lazım eğer yükselişine devam etmek istiyorsa miatk iki yüz günlük hareketli ortalamadan ve ilk aşamada kırk sekizlere doğru yolculuğa çıkması lazım şayet yükselişini devam ettirmek istiyorsa. Aksi takdirde e, otuz beşe doğru geri çekilme yaşanabilir. Ekstra olarak başka söyleyeceğim bir şey e, yok dostlarım. Türk Hava Yolları'nda bir e, yükseliş bekliyordum. iki yüz yetmiş liralar. iki yüz altmış sekizlerden falan döndü. Şu an kaç lira Türk Hava Yolları? Hemen bakayım şuradan. Bir saniye. Türk Hava Yolları dörtlüde miydi? Aynen. iki yüz altmış iki lirada. Bakın buralardan döndü. Bakalım iki yüz yetmiş açılırsa, aşılırsa daha da güzel şeyler bekliyorum Türk Hava Yolları'nda. Hep birlikte takip ediyoruz. Ekstra olarak söyleyecek bir şeyim, YouTube katıl butonumuz aktif. Sadece aylık altmış T L üyelik satın alarak V I P indikatörlerin alım satım sinyallerine ulaşabilirsiniz. Hem de kanala destek vermiş olursunuz. Şimdi o son e, hikayeyi hemen kısaca size anlatacağım dostlarım. Hatta okuyacağım. Bakın videonun sonundaki hikayeden nasıl bir ders çıkaracaksınız. Hep birlikte göreceğiz. Şöyle bakalım. Hemen bakıyorum. Aynen. Yıllar önce bir genç adam yeni evlenmiş ve para kazanmaya daha yeni başlamış. Babası bir yatırım işine girmesi için ısrar ediyor bu arkadaşa. Ve babasının arkadaşlarından birinin oğlu dış duvarlarına yakın bir yerde boş bir arazi bulmuş, evlerine yakın. Su kanalından çok yukarıda olduğu için buraya su gelmesinin imkanı da yokmuş. Babamın arkadaşının oğlu öküzler tarafından çekilecek üç tane büyük su tekerleği yaptırarak bu verimli toprağa hayat verecek olan suyu oraya götürmeyi planlıyor. Bunu yaptıktan sonra da bu toprağı parçalara bölerek şehirde yaşayanlara bitkilerini yetiştirmeleri için satacaktı. Diyor ki babamın arkadaşının oğlunun bu işi tamamlayacak parası yoktu. Benim gibi o da genç ve mütevazi bir kazancı olan biriydi. Onun da babası benimki gibi büyük bir aileden gel geliyordu ve imkanları gelmiyordu ve imkanları kısıtlıydı. Bu yüzden bir grup insanla birlikte bu işe girmeye karar vermişti. Grupta on iki kişi olacaktı. Kendi gelirleri olan bu yatırımcılar kazançlarının onda birini proje tamamlanana kadar bu toprağa yatırmaya söz verecek ve bu safhada herkes ilk başta koyduğu para oranında kâra ortak olacaktı. Babam da bana dedi ki artık genç bir adamsın. Benim arzum senin şimdiden değerli bir miras inşa etmeye başlaman, herkes için de saygınlığı olan bir haline gelmen. Babanın düşüncesiz hataları sonucu elde ettiği bilgiden yararlanmanı arzu ediyorum demiş. Ben de bunu istiyorum baba diye cevap verdim. O zaman tavsiyelerimi dinle oğul. Benim senin yaşındayken yapmış olmam gereken şeyi yap. Kazancının onda birini karlı olacak yatırımlara ayır. Kazançlarının onda biri ve onların kazanacağı paralarla benim yaşıma geldiğinde değerli bir mal varlığın olur. Sözlerin çok bilge baba. Ben de gerçekten zengin olmak istiyorum. Yalnız kazançlarımın gitmesi gereken birçok yer var. O yüzden de tavsiyene uyma çekincelerim var. Gencim, daha çok zamanım var. Ben de senin yaşındayken aynı şeyi düşünüyordum ama seneler geçti ve ben daha başlayamadım bile.
Başka bir zamanda yaşıyoruz baba. Ben senin hatalarını yapmayacağım. Önünde bir imkan var oğlum. Zenginliğe gidebilecek bir şans sunuyor sana. Sana yalvarıyorum, gecikme. Yarın arkadaşımın oğluna git ve kazancının onda birini yatırım olarak vermek için anlaş. Hemen yarın sabah git. Fırsatlar kimseyi beklemiyor. Bugün burada, sonra gidiyor. O yüzden sakın gecikme. Babamın tavsiyesine rağmen duraksadım. Tüccarların doğudan getirdiği güzel kaftanlar vardı. O kadar güzel ve o kadar narinlerdi ki. Karım da ben de bu kaftanlara sahip olmak istedik. Eğer gelirimin onda birini buraya yatırmış olsaydım bu ve benzeri zevklerden mahrum kalacaktık. Karar vermekte geciktim. Daha sonra çok pişman oldum. Bu girişim kimsenin tahmin edemeyeceği kadar karlı oldu. Bu benim hikayem. İyi şansın kaçmasına işte böyle izin verdim. Evet dostlarım, bu hikayeden gördüğünüz gibi fırsatlar hepimizin önüne bir nebzede geliyor. Ama fırsatlar yatarak, e, kumar oynayarak, kötü şeyler yaparak bizi bulmaz. Şans oyunları oynayarak vesaire bizi bulmaz. Çalışarak, bir şeyleri başarmaya çalışarak önümüze fırsatlar sürekli gelir ve gider. Bu fırsatları ya değerlendiririz ya da bekleriz. Dediğim gibi şu anda hisselerde de evet fırsatlar var ama kriptolarda gördüğüm fırsatlar daha fazla. O yüzden ben bir dostunuz, kardeşiniz, abiniz olarak sizlere bu şekilde fikrimi sunuyorum. Ve bu işe başlamak için isteyen arkadaşlar varsa açıklamalar kısmına iki adet kripto para borsasının indirimli komisyon indirimlerinden yararlanabileceğiniz kayıt linklerini koyuyorum. Bir e, sorununuz olursa borsalarla ilgili bu videonun altına yorumlara yazın, cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.